Şu an bulunduğumuz tabakhaneler olarak bilinen bu alanın aslında aslında termal turizm merkezi yapılması için istimlak edilmesiyle başlıyor. Hesapta doğanın Bursa'ya hediyesi olan bu bölgedeki güzelim sıcak suyumuzu değerlendirecekler ve Bursa'yı bir termal turizm kenti yapacaklardı. Bu bölgedeki yapıları istimlak ederlerken ortaya büyüleyici bir proje de koydular ve Bursalılara büyük bir gururla termal köy müjdesi verdiler. Bu bölgeye tam altı yüz doksan adet konut, doksan iki adet de dükkan yapacaklarmış. Tarih altı Haziran iki bin on yedi. Yani çok değil, bundan yaklaşık beş beş buçuk yıl önce. Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamada ne denmişti? Tabakhanelerin de içinde bulunduğu sıcak su bölgesi Bursa'nın en değerli termal turizm merkezi olacak. Şehrimizi Türkiye'nin en önemli termal merkezi haline getirecek projede bakın neler olacakmış. Termal tesisler, kür tesisleri, konaklama tesisleri, fizik tedavi ve rehabilitasyon merkezi, kür merkezi, yaşlılık bakım ve tedavi merkezi gibi sağlık tesisleriyle spor tesisleri, binicilik tesisleri, kulüp evi, yeme içme tesisleri, teleferik istasyonu, helikopter pisti, otel, motel, butik otel, tatil evleri yer alacak. Vaat edilen buydu. Gördüğünüz gibi tek tek sayılan müjdeler o tarihteki haberde aynen şöyle devam etmiş. Hatırlatıyoruz. Sıcak su bölgesi ile ilk adımın atılacağı termal turizm şehri projesi dört etaptan oluşacak. Sıcak su kentsel dönüşüm proje alanı, İpekiş yukarıdaki termal kür merkezi, Yeni Kaplıca ve çevresi, Merinos Stadyumu ve çevresi. Bütün bu etaplar tamamlandığında Kültür Park, Merinos Kongre Merkezi ve kent meydanıyla da bütünleşecek olan proje, kamu özel işbirliğiyle hızla tamamlanarak Bursa'nın, bakın dikkat buyurun, Bursa'nın dünya sağlık turizminden en önemli bir pay almasını sağlayacak denmişti.
Nasıl? Anlatırken çok güzel değil mi? Peki şimdi ne oldu? Yine olan Bursa'ya oldu. Biz buraya tam altı yüz doksan konut, doksan iki, doksan iki adet de iş yeri yapacağız ve Bursa'yı betona boğmaya devam edeceğiz diyerek bu çileli şehrimize bir kez daha meydan okuyorlar. seksen sekiz derece ile yetmiş beş derece arasında termal su çıkan bölgeyi o işe uygun yapılarla, tesislerle donatmak yerine konut olarak doldurarak vaat ettiğin termal köy yerine adeta beton bir köy kuruyorsun. Geçmişte bu bölgeyi boşaltmak için, artı kuyuların açılması için harcanan Bursa'nın onca parası ve zamanı heder olmadı mı? Sıcak su bölgesi yine o tarihlerde, bakın Almanya, Avusturya, İsviçre gibi ülkelerdeki termal tesisler ve merkezler incelenerek boşaltılmıştı. Oralardaki sıcak su kalitesi ve niteliği ile Bursa'nınki karşılaştırılmış, projeler buna göre yapılmıştı. Onca emek, bunca israfın ne oldu şimdi anlamı? Bu projeyle birlikte Bursa'nın termal şehir kimliği, turizm kimliğine ve bunun ruhuna El Fatiha denilecektir.